Şimdi diyorlar ki Hitler de sandıktan çıkmıştı. Peki ne yapalım? Sandıktan Hitler çıkabilir diyerek sandığı ortadan mı kaldıralım? Türkiye'de bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar sandık yoktu. Ama ülke adı Führer değil de milli şef olan birisi tarafından yönetiliyordu. bin dokuz yüz ellideki temiz seçimlerden bugüne kadar da Türkiye hiçbir zaman sandıktan Hitlervari bir yönetim çıkarma riskini yaşamamıştır. Asla da yaşamaz. Sandıktan Hitler çıkabilir diyerek sandığı sorgulamak, bunu gündeme taşımak, gündemde tutmak, demokrasiye yönelik hasmane bir tutumdan, art niyetten başka bir şey değildir. Bugünlerde yavaştan yavaşa sandık sonuçlarına ilişkin tartışmalar da başladı. Eskiden seçim sandıkları açılan, açılınca yenilenler hile var diyerek ortalığı velveleye verirlerdi. Şu anda seçime sekiz ay varken yenileceğini anlayanlar çok erken şekilde yaygara koparmaya başladılar. Daha ortada sandık yok. Sonuç yok. Ne diyorlar şimdi? Seçimde hile var. Ortaya dökülmeye başladılar. Bir genç oruç tutmadığım için bana saldırdılar diyerek karakola şikayete gidiyor. Polis de kardeş Ramazan yarın başlıyor. Kardeş Ramazan yarın başlıyor. Buyur bir çayımızı iç deyip şikayetçiyi gönderiyor. Biz de şimdi seçime sekiz ay kala sandıkta hile var diye dereyi görmeden paçalarını sıvayanlar oldu. Bizim de onlara söyleyeceğimiz şu. sekiz ay kala bahane üreteceğinize, şimdiden yenilginize gerekçe üreteceğinize gidin ve çalışın.
Onlar için her şey normaldir. Normaldir. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz bunların milli şefine bir gün demişler ki, işte paşa, hiç Allah demiyorsun. Bu millet ise Allah'ı sever. Bir Allah deyiver. Cevabı hazır. Az önce dedim ya diyor. Ne dediniz diyor. Allah'a ısmarladık dedim diyor. Tablo bu. Tablo bu. Biz AK Parti teşkilatı olarak kurulduğumuz andan itibaren sadece çalışarak bugünlere ulaştık. Biz halkımızı seviyoruz. Halkımızı kucaklıyoruz. Ayrım yapmaksızın kucaklıyoruz. Bizde ne dedik? Etnik ayrımcılık yok. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla, Boşnağıyla otuz altı ayrı etnik unsur, yetmiş altı milyonuyla bizim kardeşimizdir, canımızdır, ciğerimizdir. Ve bizde batı, doğu, kuzey, güney yok. yedi yüz seksen bin kilometre kareyle vatan toprakları var. İşte bakın geçen cuma Bingöl Havalimanı'nın açılışını yaptık. Yılda beş yüz bin yolcu kapasiteli. on yıl on beş yıl önce Bingöl'e havalimanı yapılacak dense acaba inanır mıydınız? Soruyorum, inanır mıydınız? Şimdi kardeşlerim, bu cuma, yarın değil öbürsü gün Kastamonu Havalimanı'nı açıyoruz.